Evet arkadaşlar, karantina günlerinde Modoko. Şu an saat iki, iki buçuk civarı ve görüyorsunuz inanılmaz bir boşluk.
Buradan almıştım.
Normal zamanda. Ha, ama bunlar çok büyük ya, çok kullanışsız. Ben bunlardan istemiyorum. Evet arkadaşlar, Metro Market'e gelmiş bulunmaktayız. Alışveriş turumuza başlıyoruz. Bakalım neler alacağız. Bahçe mobilyaları bölümü. Burası. Ay şu salıncak çok cazip görünüyor. Atlayıp böyle sallanasım var.
Şeyden var. Gelmiş.
Ha.
Hmm.
Evet, biz bunları çok seviyoruz ya. Çok keyifli oluyor.
Evet, sesli konuş.
Sesim çıkmıyor maskeden ya. Vallahi. Çiçekleri seviyorsanız burada bir sürü toprak vesaire ürünleri de var. Çırpıcı arıyorum, bulamıyorum arkadaş ya. Delireceğim. Köreldim ben ha. Vallahi daha çok körleştim yani. Tövbe yarabbim. Bambu ürünler. Burada da göremiyorum.
Ya şöyle bir şey var. Yok mu?
Buna göremiyorum ya. Sıyıracağım yani. Burada da yok. Yok arkadaş, hiçbir yerde yok ya. Ben kör oldum herhalde. Galiba buldum ya. Bir arka reyonda olabilir mi? Lütfen burada olsun. Bakıyorum. Hah, işte buldum. Ne kadarmış? on dokuz liraymış bu. Bu ne kadarmış? Ha, şeyi olan bu. Daha böyle. Bu da yirmi dört lira. Evet. Buldum yani sonuçta. Güzel, sevindim. Hangisinden alalım?
Bundan alabiliriz mesela.
Ne?
Şu.
Ne yapacağım ona? <laughs> Kazanda mı yapıyorum? <laughs>
Çırpıcı işte.
Aa, başka var mı acaba? Başka çeşit diye bakıyorum da başka çeşit yok değil mi orada? Yok.
Bir milyoncuda da ucuz.
Bu ne kadarmış? on dokuz lira bu metal olanlar. Bana çok pahalı geldi. Bu da yirmi beş lira. Dur bakalım, bir başka yerlere de bakacağım. İşte en sevdiğim bölüm. Son zamanlarda ne kadar okuyamasam da Üf, çok seviyorum. Güzel, yani iddialı da bir kitaplığım olduğunu söyleyebilirim. Bu neymiş? Çernobil. Çernobil. Gerçi elimde bir kitap var. Bugün onu sizinle paylaşacağım. Ona başlayacağım. Bu fena değilmiş Çernobil. Nükleer felaket. Hardakiler. Bakayım okuduklarımdan var mı? Ama benim tabii okuduklarım daha şey. Bakalım. Sherlock var. Nutuk. Nutuk zaten biliyorsunuz. Okumadan olmaz yani. Burası çocuk kitapları, boyama kitapları. Bu kısım oyuncak. Bakalım. Burada indirimli kitaplar mı? Evet. Çok fazla bir kitap yok ya. Neye bakıyorsun? Karantina. <laughs> Mantıklı. Aa, geçen gün şu kitabın yorumuna denk gelmiştim. üç bin üç yüz doksan bir kilometre. Bir mesafe şu.
Karantinada Mahşer'in dört atlısının hikayesi diyor. Beyza Alkoç. Unutma, karanlık olmadan aydınlık bir hiçtir diye.
Vay, güzelmiş.
Alt yazı yazmış.
İyiymiş.
Şöyle yarıya ayırmış. Görüyor musun? Güneş batacak ve sen doğacaksın.
Evet, devam edelim turumuza. Ben de niye metroya geldik bu arada arkadaşlar? Canım deli gibi balık istiyor. Balık, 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 balık yani. Bu şeyde de yoktu. Nedir o? Semt pazarında da yoktu. Talha önce şu balıklara bakalım ya, ne olur.
Eldiven otuz iki liraymış bak.
Kaçlı? Yüzlü eldiven otuz iki lira. Fena değil.
Soda alacağım mı?
Evet, burası soğuk arkadaşlar. Çünkü her tarafta şey var.
Kuru gıda bölümünden bir personel iki yüz altı lütfen.
Nedir o?
Kuru gıda bölümü iki yüz altı lütfen.
Lütfen. Kuru gıda. Kuru gıda. <laughs> Çağrılıyorsunuz. İçerisi arkadaşlar şey, ee, buz gibi. Özel yeleklerle giriyorsunuz oraya. Burası dondurulmuş gıdalar. Ben pek tercih etmiyorum. İşte karides, kalamar vesaire. Midye.
Biz seviyoruz balık ürünlerini tüketmeyi. Ben resmen denizden babam çıksam yerim modundayım. Her türlüsünü yerim yani. Ahtapotundan <laughs> karidesine kadar.
Bir dolma varmış.
Neyi varmış?
Midye yirmi yedi lira. Kaç tane var içinde acaba? Kendin yapıyorsun onu.
Ha? Sosuyla. Aa bak şey varmış, salyangoz var.
Oo, çok severim. Salyangoz yemeden hiçbir sabah uyanamıyorum gerçekten.
<laughs> Şu balıklara bakmam lazım. Evet, heyecanla balık reyonuna gidiyorum. Ne var? Bir bakalım. Levrek var.
Hangisini alacak?
Fena değil. Çupra var. Levrek, çupra, levrek, levrek, çupra.
Şimdi levrek mi?
Şurada ne var?
Karagöz.
Somon. Arkada da levrek, çupra, levrek, çupra. Şuradan bakalım diğer arkadaki balıklara da.
Somon mu alacak?
Somon istemiyorum ya. Somon. Sevmiyorum somon. Evet, levrek güzel. Burada ne varmış? Burada da levrek var ama bunlar daha şey. Ben başka bir balık umuduyla gelmiştim ama neyse artık elimizdekiyle idare edeceğiz. Burada ne varmış? Midye. Deniz ürünleri salatası. Bakalım. Ne var? Ahtapot var, karides var.
Ne o?
Ahtapot, karides. Başka ne var diye bakıyorum. O kadarını gördüm.
Böyle hazır mı alacağım?
Kalamar varmış. Ama kalamarı böyle sevmiyorum ben ya.
Şöyle.
Aa, güzel.
Nereye çekiyor?
Güzelmiş. Ha, şurayı çekiyorum işte. Karides salatası inanılmaz güzel oluyor ya. Ben çok seviyorum. Neyse, kapatıyorum bu videoyu burada. Evet, levrek almaya karar verdik. altmış yedi T numaramız.
Gel işkembe bakmaya gidelim.
Bununla beraber alacağız. Şimdi nereye gidiyoruz?
İşkembe paça bakalım.
Hadi bakalım.
Ha ha ha.
Severiz sakatat, dalak, böbrek, ciğer. Hepsini yeriz.
Bak otuz dokuz lira şey.
Ne?
Tereyağı.
Tereyağı. İşte ama tereyağı da biraz şey yapmak lazım ya.
Yalnız
Seçici olmak lazım sanki. Ay. Şuraya gidelim bakalım.
Bildiğin buzdolabı.
Kapatıyorum burada. İnanılmaz soğuk çünkü donuyorum. Şuraya baksanıza. Buralardan içeriye direkt soğutma geliyor yani.
Bildiğiniz buzluğa geldik ya.
Böyle istemiyoruz ya. Böyle bunlar çok şey değil, faydalı değil ya.
Buzdolabının Fakat atmosfer duruyor üstüne.
Nerede? Ha. Bakalım ne var. Ay dur. Evet arkadaşlar, dalak var ya. Hmm, Talhacığım bu dalağı alalım. Ben severim biliyorsun. İşkembe, kuzu işkembe ama ben dana işkembe seviyorum. Bu ne?
Dana tuzlama.
Oo, süper. Bence ondan da alalım.
Bu ne? Şu ne?
O mu? Bilmiyorum onu. Kek, ilik, iki ne?
Kuyruk. Kuyruk herhalde o da.
Bak bakayım. Paçalar nasıl?
İlik kemik diyor.
Ha, paçayı ister misin?
Kaç para ucuzsa?
Bilmiyorum ki ne kadar? üç adet miktar diyor. Bak bakalım.
Nasıl yapacağız bunu?
<clears throat> Bir dakika. Dana poçuk diyor. Şurada yazıyor mu? Dana işkembe diyor. Dana böbrek. Aa, böbrek de güzel olur. Dana böbrek de. Bu ne ya?
Kuzu paça yirmi lira.
Böyle mi yirmi lira? Böyle yirmi lira.
Böyle yirmi lira çok pahalı.
Böyle yirmi lira çok pahalı ya. Pahalı.
Kelle var bak.
Ee. <laughs>
Merhaba. Be.
Allah. Ay Allah'ım. Hadi gidelim buradan çıkalım. Çok soğuk. Dondum dondum.
Köfteler.
Hazır köfte yemiyoruz biz.
Bu ne?
Tüketmiyoruz.
Ne? Dalak mı aldın?
Dalak aldım.
O da bu kadar işkembe bana yeter mi?
Yeter yeter. O olsun. Ben onları bir de ufalarım. Temizleyeceğiz zaten.
Orhan.
Evet. Balığımızı aldık sonunda. Çok şükür. Oh, içim rahatladı yani. Böyle var ya. <laughs> Nefes aldım. Biraz sakatat aldık. Yeter herhalde bu kadar ya. Daha ne olsun yani.
Al şurada bir şeye bak ya.
Neye bakacaksın?
Hı.
<laughs> Turşular, turşulara girme Talha. Turşuya girme ne olur.
Tamam, bir şey yapmıyorum ya.
<laughs>
Diyecekler ki bunlar nasıl bir aile? Her şeyi yiyorlar.
Yiyoruz. Ama zaten önemli olan bence böyle beslenebilmek. Yani tabii ki böyle abartmadan ayda bir kere en azından sakatatı.
Aa, makarna sosu var bak.
Makarna sosu mu?
Aha.
Hazır, yine hazır alıyor.
O makarna tarafındadır.
Evet.
Makarna kemik suyu bittiyse kemik suyu var.
Var var var, o da var. Kasalar.
İşte makarna. Mantarlı bolognese alalım.
Mantarlı. Aa, mantar alalım.
Niye?
Mantar alalım. Mantar sote yapacağım ben ya. Mantar alalım. Aa, bir de fırın makarna alalım ne olur.
Böyle beşamel sos istiyor musun?
Evde de yaparım ben onu ya. Hadi fırın makarna bulalım lütfen. Geçen gün beş tane market gezdim ya fırın makarna için. beş market gezdim.
Ha?
En siyah makarna.
Gördüğünüz gibi şu siyah makarna arkadaşlar. Bunun içinde mürekkep balığı var. Yaklaşık fiyatı elli lira.
Evet.
Mürekkep balığı var ama
Çok güzel, lezzetli.
lezzet olaraktan diğer makarnalardan bir farkı yok.
Yani evet, hemen hemen aynı. Fırın makarna arıyorum şimdi ben. Niye üretmiyorlar ya? Spagetti var, her yerde spagetti. Bu kadar spagetti insanlar ne yapsın ya? beş kiloluğunu buldum arkadaşlar. Fırın makarnanın beş kiloluğu. Bakın. Ne kadarmış? yirmi lira. Makul aslında. Dur bakayım. Talha, Talha da buldu galiba. Buldun mu?
Daha son bir tane kalmış.
Ne kadar?
Bilmiyorum.
Bir bak. Oy bu çok kocaman ya. Kafam kadar. Bu neymiş ya? Ben hiç böyle bir şey bir marka bilmiyorum.
Ben
Bizim Türk markalarından yok mu? Delocco. Delocco. Biz çok cahiliz herhalde, bilemiyoruz ya. Ne kadarmış?
on bin lira falan.
on bin lira mı? Orada beş kilosu yirmi lira. Ondan alırım.
Fırın makarna mı?
Evet.
Lütfen dikkat! yirmi dört B A üç yüz seksen bir, yirmi dört B A üç yüz seksen Aracınızın başına geçmeniz önemli rica olunur.
Bunlar değil ya. Aha, işte mantarlar. Kaç paraymış? Önce parasına bakalım. Nerede?
Şuna yirmi üç lira.
Ka- şey mi?
on dört lira şu.
Bir kilosu mu?
iki yüz gram diyor. Bilmiyorum.
Lütfen dikkat!
Şu mu?
kırk bir B kırk beş on yedi, kırk bir L kırk beş on yedi plaka nolu
Bak bu mesela sekiz yüz gramı dokuz lira. on dört lira.
Bu da bir, bir kilo ama.
araç sahibi. Aracınızın başına geçmeniz önemli rica olunur.
Bu neymiş? Horeka. Bu ne? Horeka nerede? Horeka.
Şu ucuz.
Dal mı? Nerede?
İşte bu işte.
on lira. Makul. Bir tane alalım o zaman.
Hangisi? Şu küçüğünden mi şöyle bir.
Yok, orta boy olsun. Şey yapacağım ya, sote yap. Ay bu da çok kocaman ya.
Şunu alıyorsun.
Tamam, al onu.
Sote ise hiç kesmeyi şöyle daha alabilirsin.
Yok ya.
Bakayım bir bakayım, içime çok sinmedi ama. Tamam ya. Hadi gidelim. Bir tane de şöyle minnak domates aldım kahvaltı için. Güzel oluyor. İştah açıyor. Tavsiye edilir.
Kokoreç bulamaz mıyız ya?
Kokoreç mi? Kokoreç şeyde buluruz. Ciğercide buluruz yani. Burada bulamayız bence. Kokoreç.
Şöyle bakacağım mı başka bir yere?
Kokoreçe mi bakacaksın? Açtık biz artık ya. Sıraya girdik. Sıralar bayağı kalabalık ya. Değil mi? Market oldukça kalabalık. Biz aldık arkadaşlar. Şöyle böyle küçücük, aslında çok fazla bir alışverişe gelmedik zaten de. Sıramızı bekleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, Şok'ta aynı ürünü, yani hemen hemen aynısı sayılır. Ne fark var ki? sekiz lira. Bunu alıyorum. Şu anda yirmi liradan hesaplasak sekiz lira, on iki lira kârdayım. Süper. Bakalım burada böyle fırsat ürünleri oluyor.
Yok ya. Beş.
Evet, güzel. Evet, sonunda eve geldik arkadaşlar. Ben çok yoruldum ya. Markete yürüyerek gittik geldik. Aslında çok uzak bir mesafede değil. Normalde o yolu ben herhalde beş kere gider gelirim çok rahat. Çünkü yürümeyi seven bir insanım. Mümkün olduğunca vasıta kullanmıyorum. Yürüyerek gidip gelmeyi tercih ediyorum. Ama inanılmaz yoruldum. Evet, bugün markette yüz elli lira harcadık. Metro için söylemiyorum. Metroda zaten aldıklarımızı çektik. Dalağı geri bıraktım bu arada. Ben, e, dalak yenilmeyeceğini bilmiyordum açıkçası. Eşim, <laughs> eşim söyledi bana, ne yapıyorsun sen dalak aldın diye. Dedim nasıl yani, yiyemeyecek miyim? Çok şey oldum ya. İçimde kaldı yani. Herhalde doğum sonrasını bekleyeceğim dalak yiyebilmek için. Bu beni çok üzdü. E, metrodaki alışverişimiz doksan beş lira tuttu. İşte tavuk bir kilo iki yüz elli gram kadar. Kaç para? on iki lira. Ondan sonra balıklara toplamda otuz bir otuz iki lira verdik. Yaklaşık bir buçuk kilo kadar bir balık aldık. Levrek aldık. Ee, Elif Masal da levrek balığını gerçekten çok seviyor. Çocuklar için de güzel, lezzetli bir balık. Öneriyorum. Ee, onun dışında ne aldık? İşkembe aldık. İşkembe de ne kadarmış bakalım şuraya. İşkembe on beş lira. Makul yani, aslında çok şey değil. Ee, nedir o? Çok <clears throat> pahalı değil, çok da ucuz değil. Burası doksan beş lira. Okeyiz. Akabinde Şok Market'e uğradık. Şok Market'te kırk dokuz buçuk lira para ödedim. Aldığımız ne var? Bir tane kola, üç tane, üç tane miydi cips? Üç tane, üç tane cips, elma sirkesi, başka?
İkram al beni.
Şey çırpıcı aldım.
Ha bir de çırpıcı aldım <laughs> evet. Öbür tarafta on iki lira kârdayız bak, en az en az on iki lira. Ee, kırk dokuz buçuk lira inanılmaz pahalı. Biz böyle nasıl yaşayacağız bilmiyorum ya. Gerçekten insanların yaşam standartları çok fazla düştü. Ben mesela şimdi çalışmıyorum. E, bir tek eşim çalışıyor. E, hani biz bir şekilde geçiniyoruz çok şükür elhamdülillah ama hani diğer <clears throat> insanları düşündüğünüzde e, iki bin lira, iki bin beş yüz lira, üç bin lira ile geçinen insanlar var. E, bunların çocukları var. Evlerin kira olduğunu düşünürsek vesaire inanılmaz zor bir, e, durum, süreç. Evde çocuk olunca mecbur her şeyi alıyorsunuz. E, almamak gibi bir durumunuz çok söz konusu olmuyor. Ya evde yapacaksınız. E, evde yapsanız da yine aynısı oluyor. Hatta tabii daha sağlıklı. Ben evde yapılması taraftarıyım ama her şeyi de evde yapamıyorsun. Şimdi bir ikram diyelim, yapamıyorum ben. Gerçi onları eşim tüketiyor. Çocuğa çok fazla yedirmiyorum ben ama <laughs> hiç öyle bakma, sen tüketiyorsun tabii. Neticede market alışverişini tamamladık. Aslında öyle çok az balık alacağız diye çıktık. İşte ıvır zıvırla yine doldurduk geldik. Çok yoruldum, dinlenmek istiyorum gerçekten. Zaten bu aralar inanılmaz bir yorgunluğum var. Ee, son özellikle üç gündür ee, kahvaltıyı yapıyorum. Kahvaltıdan sonra direkt kafayı vuruyorum. iki saat, üç saat daha dinleniyorum. Ancak kendime gelebiliyorum çünkü. Ee, zaten on altıncı haftaya da girdik. Çoktan girdik. Ee, dur bir dakika, nereye gidiyorsun? <laughs>
Ya içeri gidiyorum. Çok yoruldum ben.
E, sen de yoruldun, ben de yoruldum gerçekten. Sen yorulduysan ben daha çok yoruldum Talha. Neyse hemen ka- kaçak oyunu.
Ben elimde taşıyan benim.
E, ben mi taşıyacaktım? Taşıyacağım tabii yani. Erkek olmak bazen bunu gerektiriyor. Ne yapalım? E, on altıncı haftaya da girdik. Bu hafta ikili, üçlü teste gideceğim. Çok özür dilerim. İnşallah bebeğimizin cinsiyetini öğreniriz. Onunla ilgili de hain planlarım devam ediyor. Ee, onunla ilgili tabii ayrıca bir video çekeceğim. Ayrıca bir video paylaşacağım.